John Elkann tarafından Interlagos felaketinin ardından verilen mesaj net. Daha az konuşsunlar ve sürüşe odaklansınlar. Ferrari başkanının geleneksel iletişim dengesini bozduğu için ses getiren bir cümle. Ama gerçekten anlamını kavramak için yüzeyin ötesine geçmek gerekiyor. Bugünkü videoda Ferrari başkanının neden böyle açıklamalarda bulunduğunu göreceğiz. Maranello'daki iç atmosfer nasıl? Brezilya'daki yarıştan sonra Hamilton'un açıklamalarına bakalım. Ayrıca Dünya Şampiyonası hakkında yorum yapan Kimi Antonelli, Minardi ve Verstappen'den de bahsetmeliyiz. Başlamadan önce eğer beni desteklemek isterseniz lütfen bir beğeni bırakın. Şimdi her şeyi detaylı olarak görelim. Başkanın sözleri, Formula birdeki çift geri çekilmeden sadece birkaç gün sonra ve Ferrari'nin W E C'deki tarihi çifte Dünya Şampiyonası ile aynı dönemde geliyor. Burada dört yüz yetmiş dokuz P sürücüler ve, ve üreticiler şampiyonluğunu kazandı. Ancak bu iki dünya hiç de örtüşmeyen net bir zıtlık. John Elkann, biliyoruz ki yeni yetme bir yönetici değil, avukat Agnelli'nin yeğeni ve birçok uluslararası holdingde üst düzey bir figür. Her kamu açıklamasının değerini ve sonuçlarını iyi bilir. Bu yüzden Charles Leclerc ve Lewis Hamilton'a yönelik mesaj basit bir geçici açıklama olarak değil, hesaplanmış ve düşünülmüş bir duruş olarak kabul edilmelidir. Ferrari yönetimi, projenin başlangıcından sadece üç yıl sonra elde edilen olağanüstü bir başarı olan Dünya Dayanıklılık Şampiyonası zaferini kutlamak için Bahreyn'deydi. Ancak takımın Formula birdeki zıt performansı iki program arasındaki farkı daha da belirgin hale getirdi. Elkann dört yüz doksan dokuz P'nin başarısını kutlarken iç birlikteliğin büyük sonuçlar elde etmenin anahtarı olduğunu vurguladı. Doğru ama kısmi bir ilke. Takım uyumu kesinlikle önemlidir. Ancak modern Formula birde yeterli değildir. Kraliyet kategorisinin teknik, düzenleyici ve rekabetçi zorlukları W E C'dekilerle eşit tutulamaz. Kaynaklar, kısıtlamalar ve hedefler açısından iki farklı dünya ve onları aynı düzleme koymak yanıltıcı basitleştirmelere yol açabilir ve motor sporları dünyasını tam anlamıyla tanımamak anlamına gelir. Dikkat çeken alıcıların seçimi Charles Leclerc ve Lewis Hamilton. İlki Ferrari'nin kendi teknik ve sportif projesini etrafında inşa ettiği pilot. İkincisi, Elkann tarafından kişisel olarak istenen sembolik satın almayı temsil ediyor. Spor gücü ve imaj değerini birleştirmesi gereken bir hamle. Ancak bugün bilanço beklentilerden oldukça farklı. yedi kez dünya şampiyonunun gelişi henüz istenen sonuçları vermedi ve bu performans ve iletişim açısından takımın son dönemdeki en büyük başarısızlığına dönüştü. Bu ilk yıl kesinlikle Ferrari'deki Vettel'in veya Alonso'nun ilk yılından daha başarısız. Hepsi dünya şampiyonu. Ancak Hamilton'un gelişi aynı Elkann tarafından alkışlandı. Tabii ki suç Lewis Hamilton'da değil, Ferrari'nin teknik projesinde. Her iki pilot da farklı şekillerde memnuniyetsizliklerini dile getirdiler. Leclerc, teknik rekabetin eksikliği nedeniyle, Hamilton ise aldığı sözler ile projenin gerçekliği arasındaki tutarsızlık nedeniyle.
Yönetim cephesinde Elkann Frederic Vasseur'a olan güvenini doğruladı ve sözleşmesini iki bin yirmi beşin ötesine uzattı. Ferrari'nin iki bin yirmi altıdaki radikal düzenleme değişikliğini dikkate alarak benimsediği temkinli yaklaşımla uyumlu bir karar. Başkanın S F yirmi beşin ilerlemeleri için açıkça mekanik ve mühendisleri öven açıklamaları aynı zamanda mevcut teknik yönetim ve takım direktörünün dolaylı bir savunması olarak da okunabilir. Bu, Vasseur tarafından oluşturulan yapının bugün başkanlığın vizyonunu temsil ettiğini ve dolayısıyla desteklenmesi ve korunması gerektiğini yeniden teyit etmenin bir yoludur. Tam da bu nedenle pilotlara yönelik hamle, Elkann'ın kişisel girişiminden çok spor yönetiminin içinden gelen ve başkan tarafından toplanıp yeniden gönderilen bir mesaj gibi görünüyor. Özünde Maranello zirvesi Vasseur ve grubunun çalışmalarını korumak istiyor gibi görünüyor. Sorumluluğun bir kısmını pilotlara ve onların iletişim tarzlarına dolaylı olarak yükleyerek. Bu, teknikten çok politik bir sinyal. Elkann, karmaşık ayların ardından spor yönetimi ile açıkça saf tutuyor ve meşruiyetini güçlendirmeye çalışıyor. Ancak Ferrari'nin bir kez daha iç uyumu sağlamak için kamuoyuyla diyalogu ve dışa yönelik şeffaflığı feda etmeye çalıştığı şüphesi devam ediyor. Ve Elkann'ın bu sözleri çok zorlu bir sezonun ardından Ferrari'nin bu anında daha fazla istikrarsızlık yarattığı için iyi değil. Ve eğer Elkann bu açıklamalarla Vasseur'un projesini savunmak istiyorsa bence başarılı olamadı, çünkü bu Maranello'nun durumunu kötüleştiriyor ve tüm taraftarlar dayanıklılık dünyasını ve Ferrari'nin Veç zaferini övmeye hazır. Bunu her yerde gördük ama bir proje yanlışsa eleştirmek doğru. Ve eğer pilotlar Formula bir projesinden memnun değilse Leclerc ve Hamilton'un görüşlerini ifade etmeleri doğru olur, çünkü ancak bu şekilde büyüyebilirsiniz. Konuşma tarzlarını sansürlemek yanlış olur. Çünkü büyümeye çalışmak ve Formula birde de zafere geri dönmek için karşılaştırma gereklidir. Ama yurt dışı pazarların, özellikle İngiliz basınının Başkan John Elkann'a karşı nasıl tepki verdiğini de görelim. İngiliz basını çok sert bir dille tepki verdi. Daily Mail, Ferrari için yeni bir kendi kendine açılan yara olarak bahsetti ve takımı sahne arkasında ihanetler ve bıçaklamalarla dolu bir ortam olarak tanımladı. Tabloid'e göre başkanın Hamilton'a yönelik ikiyüzlü sözleri kafa karıştırıcı ve çelişkili iç yönetimin bir başka örneği olarak görülüyor. İngiliz gazetesi ayrıca Hamilton gibi bir pilotu medya açısından sınırlama seçiminin pazarlama operasyonunun ruhuna aykırı olduğunu vurguluyor. yedi kez dünya şampiyonu Maranello'ya sadece pistteki yeteneği için değil, aynı zamanda imaj ve iletişim değeri için geldi. Ancak Daily Mail'in de belirttiği gibi son spor sonuçları ve medya cephesinde getirilen kısıtlamalar Ferrari ile işbirliğini gittikçe zorlaştırma riski taşıyor. Diğer İngiliz yayınları konuyu ele aldı ve gazetecileri arasında toplu bir tartışma oldu. Glenn Freeman, Ferrari yönetimi ile pilotları arasındaki tarihi gerilimlere atıfta bulunarak daha önce görülmüş bir filmden bahsetti ve bunun asla iyi bitmediğini söyledi. Josh Sutil ekledi. Ferrari'nin başkanı olsaydım yapacağım son şey özellikle Leclerc olmak üzere pilotlarımı alenen eleştirmek olurdu. En iyi varlığımı kaybetme riskiyle karşılaşırım.
Eski mühendis ve teknik yorumcu Gary Anderson ise iç sıkıntıların çözümünün pilotları susturmak değil, onlara yeteneklerine uygun bir araç sağlamak olduğunu vurguladı. Padokta Maranello yönetiminin iletişimde stratejik bir hata yaptığı algısının olduğuna işaret eden net sözler. Jack Banyon, Monakolu ile olan ilişkiyi korumanın önemini vurguladı. Leclerc, Ferrari için altın yumurtlayan tavuk ve her zaman sadakat göstermiştir. Onu kızdırmaktan her şekilde kaçınırdım. Bu açıklamalarla aynı fikirdeyim çünkü takımın iç işlerini savunmak ve teknisyenler ile mühendislerin katkısını değerlendirmek için doğan Elkann'ın sözleri medya düzleminde tam tersi bir etki yarattı. İngiltere'de Hamilton'un Formula bir dışında bile referans bir figür olduğu yerde açıklamaları içsel bir uyumsuzluk işareti ve pilotlara yönelik güvensizlik olarak okundu. Manş Denizi ötesinde açık bir şekilde devam eden tartışma, Maranello'da söylenen her kelimenin ne kadar küresel yankı uyandırdığını ve mevcut bağlamda Ferrari iletişiminin imajın korunması, spor sonuçları ve Hamilton ile Leclerc gibi iki karizmatik figürün yönetimi arasında ne kadar hassas bir denge olduğunu bir kez daha gösteriyor. Ve aynı Lewis Hamilton, John Elkann'ın sözlerine yanıt verdi. Onları birlikte dinleyelim. Lewis Hamilton, Ferrari Başkanı John Elkann'ın açıklamalarına dolaylı ama kesin bir şekilde yanıt vermek için sosyal medyayı seçti. Cavallino'nun bir numarasının Milano'da bir etkinlik sırasında söylediği sözler, Formula bir dünyasında ateşli bir tartışma başlattı. Elkann'ın pilotlar konsantre olmalı ve daha az konuşmalı ifadesine yedi kez dünya şampiyonu yanıt verdi. Daha önce sezonunu bir kabus olarak tanımlamış ve hala rakiplerinin performansından uzak olan bir araca uyum sağlamanın zorluğunu vurgulamıştı. Aslında Hamilton yarıştan sonra Sky Sport Formula bire şunları söylemişti. Bu muhteşem takımı sürme hayalini yaşamak ve aynı zamanda elde ettiğimiz sonuçlarla yüzleşmek zor. Bu sinir bozucu. Ve Elkann'ın sözlerinin yayılmasından birkaç saat sonra Hamilton sosyal medya profillerine kısa ama doğrudan bir mesaj yayınladı. Takımıma inanıyorum, kendime inanıyorum. Ferrari garajında kırk dört numaranın yanında ve Brezilya bayrağı ile birlikte çekilmiş bazı görüntüler eşliğinde. Britanyalı pilot daha sonra ekledi. Pes etmeyeceğim. Şimdi değil. O zaman da değil. Hiçbir zaman. Her zaman teşekkürler Brezilya. Bu gönderi birçok gözlemci tarafından başkanın eleştirilerine karşı zarif ama sağlam bir yanıt olarak yorumlandı. Akşam saatlerinde Charles Leclerc'ten de daha kurumsal ama aynı derecede anlamlı bir mesaj geldi. San Paolo'da çok zor bir hafta sonu diyor Leclerc. Sezonun bu kadar kritik bir anında neredeyse hiç puanla eve dönmek hayal kırıklığı yaratıyor. Bundan sonra birlik içinde kalmalıyız. Sadece bu şekilde son üç yarışta durumu tersine çevirebiliriz. Her zamanki gibi elimizden geleni yapacağız. Monakolu'nun sözleri Elkann'ın ortaya attığı birlik kavramını doğrudan hatırlatıyor ama tartışma yaratmadan. Ferrari başkanının gözlemlerini ve iki pilotun belirli davranışlarını mı hedef aldığı yoksa sadece toplu bir sorumluluk mesajı mı vermek istediği belirsizliğini koruyor. Ancak bağlam Maranello'daki durumun pek de huzurlu olmadığını açıkça gösteriyor. Hamilton ile takım arasındaki ilişki hala inşa aşamasında, oysa Leclerc, S F yirmi beşin en iyi yorumcusu olarak iki bin yirmi beş yılında da performansının istikrarını teyit etti. Elkann'ın sözleri ayrıca yakın zamanda üç yıllık yeni bir sözleşme ile teyit edilen ancak sezonun inişli çıkışlı sonuçlarından sonra hala baskı altında olan Frederic Vasseur'un yönetimi için hassas bir dönemde geliyor. Yani Kimi Räikkönen'in iki bin yedide kazandığı son dünya şampiyonluğundan on sekiz yıl sonra Ferrari uzun süredir eksik olan bir başarıyı kovalamaya devam ediyor. Elkann ve Vasseur iki bin yirmi altıdaki büyük düzenleme devrimi öncesinde takımı yeniden bir araya getirmeye çalışıyorlar. Ancak bu gibi olaylar iç atmosferin ne kadar kırılgan kaldığını gösteriyor. Şimdilik Hamilton ve Leclerc diyaloğu ve diplomasiyi tercih etti. Ancak yedi kez dünya şampiyonunun verdiği yanıt Ferrari'nin sezonunun sadece pistte değil, aynı zamanda takımın politik ve iletişim yönetimi düzleminde de sona ermeyeceğini ima ediyor. Gerçekten de Brezilya'daki yarıştan sonra ve sosyal medyada yayınlanan gönderide Hamilton'dan gelen eleştiriye rağmen takımın geleceğine olan güveni devam ediyor. Pes etmeyeceğim kelimesi de önemlidir çünkü kırk yaşında iki bin yediden beri Formula birde yarışan yedi kez dünya şampiyonu için yeni bir teknik projeye tam güveni yeniden teyit etmek esastır. Çünkü gayet iyi bir şekilde emekli olabilir ve iyi bir izlenim bırakabilir çünkü o yedi kez dünya şampiyonu. Bunun yerine Ferrari ile kazanmayı önemsiyor. Nitekim kendisi de söyledi. Gelecekte olumlu bir şeye yazgılı olduğumuzu biliyorum. Belki de bu sezonun şanssızlığını üzerimizden atıyoruz ama pes etmeyeceğiz. Bu zorluklardan olağanüstü bir şey çıkacağına inanmalıyız. Ama Kimi Antonelli hakkında Giancarlo Minardi'nin sözlerini dinleyelim çünkü çok ilginçler. Nitekim Interlagos hafta sonunun kahramanları arasında şüphesiz Kimi Antonelli öne çıkıyor. Genç İtalyan yetenek Max Verstappen ile yan yana olmanın baskısını olgunlukla yöneterek bir veterana yakışır bir kontrol ve farkındalık gösterdi. Minardi'ye göre Antonelli'nin performansı gelecek için önemli bir işaret teşkil etti. Nitekim açıkladı. Kimi yarış okuma konusunda dikkate değer bir yetenek gösterdi. Verstappen ile doğrudan karşılaşmasında soğukkanlılığını korudu, hatalardan kaçındı ve kararlılıkla ama aynı zamanda saygıyla savundu. Bu zaten oldukça olgun bir sürücü yaklaşımı diye açıkladı Faenza'nın eski takım yöneticisi. Genç Bolognalı için üç kez dünya şampiyonu ile düello gerçek bir sınavdı. Deneyim farkına rağmen Antonelli Grand Prix'nin en hassas aşamalarını taktiksel zekayla yorumlamayı başardı. Aracın potansiyelini en iyi şekilde kullanarak sınırların ötesine geçmeden. Verstappen pit alanından başlamasının ardından çok yüksek seviyede bir geri dönüş gerçekleştirdi. Teknik ve zihinsel referans statüsünü bir kez daha doğruladı ve Minardi, Hollandalı ile karşılaşmanın onunla yarışanlar için eşsiz ve öğretici bir deneyim olduğunu vurgulamak istedi. Max'i arkanızda tutmak, üzerinize yöneltilmiş bir fener gibi. En ufak bir tereddüt cezalandırılır. Ancak Antonelli tempoyu koruyup baskıyı kontrol etmeyi başardı. Bu puan tablosundaki birçok puandan daha değerli bir işaret. Minardi sezon boyunca genç İtalya'nın kademeli büyümesini analiz etti. Antonelli teknik ve zihinsel açıdan son derece karmaşık olan modern Formula bire hızla uyum sağlıyor. Takımla iletişimi yönetebileceğini ve yarışın kilit anlarını anlayabileceğini zaten kanıtladı. Bu uzun vadede kendini kanıtlamak isteyenler için temel bir olaydır. Minardi'ye göre Sao Paulo hafta sonu Paddock'un Antonelli'ye bakışında bir dönüm noktası olarak kabul edilebilir. Artık sadece bir vaat değil, en iyilerle karşılaşmayı göğüsleyebilecek bir sürücü.
Verstappen'in bir kez daha güç ve netlik sergilediği bir yarışta Antonelli kendini sakinlik ve hızla öne çıkardı. Bu, İtalyan otomobilciliğinin geleceği için umut vaat eden bir performans diye sonlandırdı Minardi. Interlagos'taki performans, genç Bologna yeteneğinin uzun vadede fark yaratabilecek teknik, disiplin ve hassasiyet kombinasyonuna zaten sahip olduğunu doğruladı. Büyük isimlerin damgasını vurduğu bir hafta sonunda Antonelli Formula birde en çok önemli olan kaliteyle sahneyi kazandı. Olgunluk. Kimi Antonelli'nin bu sezon beni en çok şaşırtan şey, daha az bildiği pistlerde daha hızlı, daha çok bildiği pistlerde ise daha yavaş gitmesi. Brezilya'da Verstappen'in gelişini çok iyi yönetmeyi başardı ama tüm hafta sonu harika bir ritme sahipti. Sprint yarışında ve yarışta her zaman ikinci sırayı aldı. Ve pazar günü daha iyi bir araçla gelen Max Verstappen'i arkasında tutmak pek de kolay değil ve Kimi'nin çok güçlü olduğunu gösterdi. Zaten kristal gibi bir yetenek olduğunu biliyorduk ama Formula birde gereken o olgunluk ve farkındalığı gösterdi. Ve Toto Wolff'un Kimi'nin daha az bildiği pistlerde daha hızlı, daha çok bildiği pistlerde ise daha yavaş gitmesi konusundaki önemli bir ayrıntıyı vurguladığı bir durum var. Mercedes'in takım patronu beklentilerin yönetiminde önemli bir faktör belirledi. Bütün hafta sonu boyunca güçlüydü, dedi Toto Wolff. Belki de bilmediği bir pistte olduğu için. Bu durumlarda paradoksal olarak işler daha basit hale gelir. Avusturyalı yöneticiye göre genç pilot sıfırdan başladığı pistlerde daha iyi performans gösterme eğiliminde. Bence bu baskıyı nasıl yönettiğiyle çok ilgili. O sadece on dokuz yaşında, bildiğin bir piste geldiğinde zaten kendine ve takıma ait belirli beklentilerin vardır. Eğer hemen iyi performans sergileyemezsen kötü bir başlangıç yapma riskiyle karşı karşıya kalırsın. Ve Toto Wolff, George Russell ile içsel karşılaşmanın bir başka önemli unsur olduğunu söyledi. Kimi'nin yanında olağanüstü bir takım arkadaşı var. Dolaşımdaki en iyilerden biri. Yeni pistlerde yarışmak daha az baskı anlamına gelir. Kimse anında sonuç beklemez ve bu da onun daha doğal bir şekilde kendini ifade etmesine yardımcı olur. Hayranlar ve medyada ona daha az odaklanır ve bu da onun zihnini rahatça sürmesine olanak tanır. iki bin yirmi beş öğrenmek, takımla güven kazanmak ve Formula birde nasıl çalışılacağını anlamak için. Toto Wolff'un dediği gibi Kimi'nin gerçek potansiyeli daha fazla deneyime ve muhtemelen daha rekabetçi bir araca sahip olacağı iki bin yirmi altıda ortaya çıkacak. Gelecek onun yanında. Yetenek var, hız da öyle. Şimdi sadece zamana ihtiyaç var. Verstappen'in pit alanından başlayıp Brezilya'da üçüncü sıraya kadar yükselmesine neyin izin verdiğini öğrenelim. Ve neden Red Bull Max için doğru ayarı daha önce bulamadı? Takım patronu Laurent Mekies yarışın sonunda bu kararın nasıl bir dönüm noktası olduğunu açıkladı. Kullanım penceremiz çok dar. Bunu bulmak için tüm hafta sonu mücadele ettik ama Tsunoda'nın paralel çalışması sayesinde dördüncü denemede doğru yönü bulmayı başardık diye açıkladı. Yeni düzenleme daha engebeli bölümlerde istikrarı artırmayı ve cumartesiye kadar Red Bull'un belirgin şekilde zorlandığı yavaş virajlarda çekişi yeniden kazanmayı sağladı. Bu yüzden Verstappen Q üçte dışarıda kaldı.
Ve oradan itibaren dört kez dünya şampiyonu yarış temposunu kullanarak hızla pozisyon kazanabildi, ritim ve lastik yönetimiyle geri dönüşünü inşa etti. Belirleyici bir diğer faktör çevresel koşulların değişmesiydi. Pazar gününün daha düşük sıcaklıkları Pirelli lastiklerinin davranışını köklü bir şekilde değiştirdi ve R B yirmi birin çalışma penceresini iyileştirdi. Sanal güvenlik aracı girişi, yarışın kilit bir anı olarak Verstappen'in pit stop'a daha az zaman kaybıyla dönmesine izin verdi ve yarışını tehlikeye atabilecek bir lastik patlamasından yararlanmasını sağladı. Ancak Max Verstappen dünya şampiyonluğu yarışında beyaz bayrak çekiyor gibi görünüyor. Gerçekten de Interlagos'ta üçüncülük elde ettikten sonra Hollandalı pilot Lando Norris'e karşı geri dönüşün artık ulaşılamaz olduğunu kabul ediyor. Yarışın bitimine üç yarış kala kırk dokuz puan fark çok büyük görünüyor ve Red Bull'un şampiyonu R B yirmi birin zorluklarının sezonu baştan itibaren tehlikeye attığını kabul ediyor. Gerçekten de şöyle dedi. Şu an kırk dokuz puan geride miyiz? Yarış sonrası gazetecilere sordu. Şampiyonluğu burada kaybetmedik, Melbourne'dan Zandvoort'a kadar kaybettik. Yeterince hızlı olmadığımız çok fazla hafta sonu oldu. Bu yüzden kapanması zor bir fark oluştu. Bazı puanlar kazandığımız zamanlar oldu ama yeterince değil diye açıkladı Verstappen. Sezon böyle geçiyor. Başından beri rekabetçi değilseniz geri dönmek imkansız. Las Vegas, Katar, Abu Dhabi hakkında çok fazla tahminde bulunmadı. Rekabetçi olacak mıyız? Bunu söylemek zor. Birbirinden çok farklı pistler. Lastikleri yönetmekte hala bazı zorluklarımız var ve bu pistlerin düzeni ve sıcaklıklara çok bağlı olacak. İyi sonuçlar elde edebiliriz ama her zaman değil. Şimdi buna odaklanmamız gerekiyor. Başlık artık gözden kaçmış olsa da mesaj açık. Max yılın son turuna kadar zorlamaktan vazgeçmeyecek. John Elkann'ın açıklamalarından Lewis Hamilton'ın cevabına, Kimi Antonelli'nin şu an yaşadığı duruma ve Max için neredeyse imkansız gibi görünen dünya şampiyonası geri dönüşüne kadar videoda ele aldığımız tüm konular hakkındaki görüşlerinizi bana bildirin. Tüm yorumlarınızı okumak ve yanıtlamak için sabırsızlanıyorum. Her zaman olduğu gibi bir beğeni bırakmanızı, abone olmanızı ve kanalda hiçbir videoyu kaçırmamak için bildirimleri açmanızı hatırlatırım. Buradan Tutto, bir sonraki videoda görüşürüz.